Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on Temmuz haftasında Kova burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun. Bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, pazartesi maalesef çok güzel bir şeyin bitişiyle, sonlanmasıyla başlıyoruz. Orada gerçekten iyiye giden, kendinizi daha görünür kıldığınız bir şeyleri çok güzel hani e, devam ettirmeye çalıştığınız bir şeydi. Özellikle bir ilişki olabilir, iş hayatınızda bir bereket olabilir. Birçok konuda e, emek harcadığınız, çaba harcadığınız bir konuda üçüncü bir şahsın ve resmen şeytan özellikleri, yani arkanızdan özellikle bir şeyler yapmış bu insan. Size karşı inanılmaz bir hırsı var. Size karşı inanılmaz bir kini olan bir insan yüzünden çok ciddi bir sıkıntı yaşayacaksınız. Ama ilk başta bu durumun farkında olmayacaksınız. Yani e, bu yaşanan sıkıntının e, bir başkası yüzünden olduğunu ilk başta anlamayacaksınız ve sonrasında salı, çarşamba gerçekten maddi manevi çok ciddi bazı sorunlarla yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Ee, bir şeyleri, bir hata, burada başlamış bir hani e, hatanın sizin üzerinizdeki çok ciddi bir negatif yansıması söz konusu olacak. Mesela aldatıldığınızı öğrenebilirsiniz bir ilişki ise bu, ya da iş ilişkisi ise atıyorum sizin yerinize birini arıyor olabilirler ya da sizinle ilgili doğru hani olumlu düşüncelerin olmaması söz konusu olabilir. Ama tekrar söylüyorum, burada sizden kaynaklı bir hata değil, kesinlikle bu işte size karşı tırnaklarını açmış bir insanla alakalı olduğunu göreceksiniz ve o kadar üç gün böyle o negatifin içine dalacaksınız ki aslında ne kadar rahat kurtulabileceğinizi görmeyeceksiniz. Yani burada sizin dikkat etmeniz gereken şey, evet, bir anda bakın ani bir gelişecek olan negatif durum var. Ani gelişecek olan bir olumsuzluklar silsilesi var. Maddi manevi kayıplar olabilir, aileden bir insanla ilgili olabilir, sevgilin, kocan, eşin, karın böyle bir şey yapmış olabilir. Bir insan yüzünden ve o insan yüzünden ilişkin zarar görecek. O insan yüzünden para kaybı yaşayabilirsin. O insan yüzünden iş yerinde ortalık karışabilir. Burada bayağı hakikaten bir devinim yaşayacaksın. Ama Perşembe günü.
Yine bir üçüncü şahıs ama bu sefer sana dostlukla gelen, sana sevgiyle gelen, seni düşünen, seni önemseyen bir insandan gelecek bir haber. Ya da seni gözlemleyen, senin hayatında olan anlattığın bir şeyleri bir dur diyecek ya, sen burada değilsin. Hani sen bunu bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde çözebilirsin. Sen bunu bu şekilde halledebilirsin gibi bir mentorluk, bir rehberlik yaparak aslında seni o kuyudan çıkaracak bir el gibi düşünün. Hani kupa dörtlüsünde ben çok severim onu. Bir el havadan bulutla kupayı getirir. Önde de üç tane kupa vardır. İşte burada o el geliyor. O evrenin sana sunduğu bir fırsattır. Sistem sana izin verecektir. Bir fırsatı getirecek, o çıkmazlarında o kırgınlıklarını toparlamana yardımcı olacak bir enerjisi vardır onun. Ee, o yüzden çok severim ben o kartı. İnsanlar genelde sevmez ama ben daha farklı bir bakış açısıyla gördüğüm için o kartı hakikaten seviyorum. Kim ne derse desin. Burada da öyle. Hani o kişinin eli seni seven, sana kıymet veren bir insan tutup seni oradan çıkartacak. Ve çok hızlı ve pratik bir şekilde bu kaostan nasıl kurtulacağını aslında sen buluyor olacaksın. Sen kovasın, geleceksin. Hani geleceksin derken geleceğin insanısın. Sen aykırı düşüncelerin insanısın. Ne yapacağı belli olmayan bir aykırı tavrın var senin. Bir anarşist tavrın var. Ve kitleleri peşinden sürükleyebilecek bir güce sahipsin aslında. İşte o yüzden e, hiçbir şekilde burada dibe vurmanın bir anlamı yok. Tam tersi aklını kullanırsan eğer pratik bir şekilde pat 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 çözümler çok ani ve hızlı bir şekilde gelişecek diyor zaten. Hani kartlar da bunu gösteriyor ve ilişkinde çok büyük negatiflikler olduysa bu hafta mesela burada önemli bir fırsatı sen bunu avantaja döndürecek önemli bir noktayı gerçekleştireceksin diyor. Eğer ki işinde böyle bir sıkıntı yaşadıysan yeteneklerini ve uzmanlık alanını kullanarak o başarıyı alacaksın. Doğru noktada bir uzlaşma sağlayacaksın diyor. Sen yalnızsın, tek başınasın, o zaman kendini iyileştirecek, şifalandıracak bir alan bulacaksın diyor. Haberin olsun. Yani iş bulmak isteyenler Perşembe, Cuma, Cumartesi de sizin için gayet iyi bir fırsat olduğunu söylüyor kartlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on Temmuz haftasında Balık burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz.
Evet, bakın sevgili balıklar. Şimdi bundan yaklaşık on bir hafta olabilir, on bir gün önce olabilir. Sevdiğiniz insan, patronunuz, ailenizden birileri bir ortalığı karıştırmıştır. Bir aldatma, aldatılma durumu söz konusu olmuştur ve yakalanmıştır. Ya da size bazı yalanlar söylenmiş olabilir, bazı arkanızdan işler çevrilmiş olabilir ya da kişiler arzu, istek, beklentilerinin üzerine fazlasıyla gidip sizi unutmuş olabilir. Böyle bir etkili bir pişmanlık durumu söz konusu. Ve gelip bunu sizinle paylaşacak, sizden özür dileyecek, sizin, sizden onu affetmenizi isteyebilir. Ama senin o kırgınlığın, senin o kırılmışlığın, o dengenin artık bozulduğu, hani terazinin ayarı kaçtı deriz ya, işte bu artık böyle bir durum olacak. Evet, gerçekten karşınızdaki insan ciddi şekilde, bakın bunu çok samimiyetle söylüyorum, ciddi şekilde mutsuz. Evet, senin dik duruşun, o kırgınlığın, o kızgınlığın, o öfken, ne yapman gerektiğini bilemiyorsun, affedemiyorsun. Yani belki içinden bir şeyleri affetmek geliyor. Çünkü hani e, biz Mevlana burcu deriz balık burcuna. Yani ya kendini fedakarlıklarla hizmete adar ya da kurtarıcı rolündedir. Mevlana'nın da öyle bir şey, hani teslimiyet enerjisi vardır, bir e, orada hani kabullenme enerjisi vardır. Hiç maddeyle, dünyayla uğraşmaz, o maneviyatla daha büyük olan bir kavramla uğraşır. E, o tasavvuf oradan gelir zaten. Hani bütün her şeyi insanların gördüğü o dünyevi durumlarla görmez balık burcu. Mevlana da öyledir. Daha maneviyatla ilgilidir o. Yani bir dünya koşullarında davranmak, dünyanın sana, toplumun sana yükledikleriyle e, davranmak başka bir şey ama olayları daha büyük pencereden görebilmek, daha böyle affedici, daha pozitif tarafını görebilmek senin için daha önemli. İşte sen de burada iki noktada kalacaksın. Evet, bir tarafın affetmek enerjisi, hani onu kurban etmek yerine onu sarıp sarmalamak isteyecek ama bir taraftan da evet, bir türlü yapamıyorsun bunu. Çünkü biliyorsun ki eğer ki sen buna izin verirsen, sen bir yandan yalnızlığı istemiyorsun ama o tarafın hala var olması gerektiğini isteyeceksin salı çarşamba günü. Ama bir yerden sonra da evet ben bunu affedeyim, tamam. Hani kabul ediyorum, ruhum böyle bir şeydi. Bir yandan yalnızlaşıyor ama affedersem ondan sonraki kapıda ne karşıma çıkacak bilmiyorsun. Ve bilmemenin getirdiği o korkuyu yaşıyorsun. Bir yandan da evet ben bunu bırakayım, yalnızlaşırsam sonra kapının arkasında ne var? Bunu da göremediğin için iyice öfkeleneceksin. Buna çok dikkat etmen gerekiyor. Yani Ee, burada özellikle Perşembe günü, hani çarşamba, perşembe dibi vurdum bilmem ne şudur budur, hani havada kaldın, netleşemedin, ikilemlerin var ama perşembe, cuma günü artık işte bunlardan dolayı bir öfke problemi yaşayabilirsin. Hani artık buna dair insani bir tavrını kullanacaksın. Yani ne anlamda? İşte o kırgınlığını, o yapılmaması gereken, dilenmesi gereken özrün altında başka ne olduğunu görmeye çalışacaksın. Ee, uzaklaşmanın, e, kurban etmenin bir faydası olmadığı gibi affetmenin de bir faydası olamayacak ama sen affetmeyi tercih edeceksin Perşembe. Evet, karşı taraf hiç beklemediği bir tavırla karşılaştığı için şaşıracak, salaklaşacak, hani mutluluktan belki uçacak ama işte burada cumartesi günü demek ki o özrün altında ya da o yaşananın altında daha söylenmemiş, daha belki de saklanmış, gizlenmiş ya da hani sırf sen kırılmayasın, üzülmesin diye yalana başvurulmuş bir durum tekrar bir ortaya çıkabilir. İşte o da sana artık tüm gerçekliğiyle ortaya koyduğu için bir şeyleri artık daha toparlanabilir, için rahat gidecek. Çünkü burada eksik bir şey seni rahatsız edecek de haberin olsun. Ama iş hayatınızda bu hafta evet biraz böyle e, özel hayatının olumsuz yansıması ilk başta şey yapabilir ama özellikle satış pazarlama işinde bu hafta olanlar çok başarılı olacak gibi de duruyor. Özellikle pazar günü parayla ilgili bir haber de gelebilir. Mutluluk haberi, bilginiz olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.